Peki şimdi beni duyuyor musunuz?
Tamam, ben burada 81 aktarıyorum.
Burayı bir
Tüm Türkiye'de kangren olan, uzun kuyruklar oluşması neden olan taksimetre ayarlamasını bugün Türkiye'de ilk olarak İzmir'de bir düğmeyle bugün burada şu anda gerçekleştireceğiz. Tabii sözden ziyade burada görsel anlatım daha iyi olacak. Şunu ifade etmem gerekir. Evet, İzmir Daire Başkanları bizlere güvenerek bu yetkiyi verdikleri için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Biz istediğimiz kadar ileri görüşlü olalım, dijitalleşmeyi isteyelim, akademik çalışmalar yapalım ama elimizde bu şekilde oluyordu. İzmir'de dahil başkanım. 3, 2, 1. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Başladı. Şu an başladı. 5000 serisi şu an talimat gönderiliyor. Şu an gidiyor başkanım taksilere.
Ve bu tarifenin güncellenmesiyle ilgili arkadaşlarımızın yaptığı çalışmayı başlattık. İlk başlattığımız anda da sizinle bir telefon görüşmesi yapmak istedi arkadaşlarımız.
Başkanım saygılar olsun. Tabii hemen ediyorum, hemen ediyorum. Sayın Başkanım devreye girmiş.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum size. Size başta size teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Celil Başkanıma saygılar, teşekkür ediyorum. Bizi bu eziyetlerden kurtardı. Valla süper olmuş. Elinize sağlık Sayın Başkanım.
Biz de burada hepimiz çok heyecanlıyız.
Teşekkür ederim.
Ve söylediğim gibi bütün esnafımızın bu eziyetler
Gerçekten de bir ilki uyguluyoruz. Çünkü biliyorsunuz taksimetre ayarlarında araçlar bir noktaya toplanıyordu. 1000 araç, 500 araç. Bir sıkıntı meydana geliyordu. 3 gün arkadaşlarımız sıraya giriyordu. Diğer illerde de böyleydi. Şu an biz bugün bir tuşa basmaktan İzmir'deki 3000 tane taksinin taksimetre ayarını tamamlamış oluyoruz. Tabii bunda bir emek var. Burada Katkısı olanlar var. Özellikle Büyükşehir'in, Ulaştırma Dairesi'nin bu yetkinin bize verilmesi, bu sistemin kurulması, buna destek olan esnaf birliği var. Bizim esnafımız hep birlikte elimizi taşın altına koyduk. Bugün bu güzelliği yarattık. Uzaktan erişimle ilgili ayarlama bakanlığın yönetmenlik değişikliğinden sonra gerçekleşti. Geçen yıl yönetmenliği değiştirdiler. Biz de cihazlarımızı buna uygun hale getirdik. Bugün itibariyle bunu gerçekleştiriyoruz. Bundan 2 sene evvel istesek de yapamazdık.
Yani çok gurur verici bir buluşma. İZUM'dayız ve Taksiciler Odası Başkanımız ve yöneticileriyle buluştuk. Türkiye'de taksici esnafımız için hep bir eziyet olan tarife güncellenmesi meselesine dijital bir çözüm getirildi. Odamızı bu nedenle kutluyorum. Türkiye'de bir ilki başardılar. Aynı anda tüm taksici esnafımızın taksimetrelerinin güncellenmesi bir tuşa basılmak suretiyle gerçekleşmiş oldu. Her tarife güncellendiğinde esnafımızın büyük mağduriyet yaşadığını, uzun kuyruklarda perişan olduğunu biliyoruz. Bunu ortadan kaldırmış oldular. Esnafımız farkına bile varmadan taksimetresinin güncellendiğini gördü. O nedenle gururluyuz. İzmir yine İzmirliğini yaptı. Yine Türkiye'ye öncü bir uygulamayı hayata geçirdi. Taksici esnafımızı kutluyorum. Taksiciler odamızı bütün kalbimle kutluyorum. Çok sayıda öncülüğü gerçekleştirdiler. Türkiye'deki ilkleri gerçekleştirdiler. En taksi uygulamasıyla, bugün taksimetre güncellemesi uygulamasıyla çok ilerici, çok yenilikçi bir oda olduğunu bir kere daha gösterdi odamız. O nedenle hem yönetim kurulu başkanını hem tüm yönetim kurulu üyelerini kutluyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak taksici esnafımızla her zaman el ele dayanışma içinde olacağız. Hepimizin ortak gayesi hem taksici esnafımıza hem tüm İzmirlilere daha huzurlu, daha konforlu bir hizmet sunabilmek. O nedenle çok mutlu ve çok gururluyuz. Teşekkür ediyoruz.